Herkese merhaba. Bizim için günaydın. Ciddi anlamda günaydın çünkü daha yeni kalktık, yüzlerimizi ancak yıkadık. Dün akşamdan da bir şeyler var. <laughs> Oy kuzularım benim, kuzularım, kuzularım. Ama benim kızım çalışkan arı gibi. Bir dakika kızım dur. Bir dakika aşkım. Hemen elini yüzünü yıkadı, saçını taradı ve üstünü giydi. Kıyafetlerini her zaman kendisi seçiyor, kendisi giyiyor. Tokalarını, takılarını da kendisi takıyor. Biz kalktık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Bugün günlerden salı. İki gün böyle yaz gibiydi. Çok güzeldi. Hele dün Mart'ın biri çok güzeldi. Öğleden sonra tabii hafif böyle soğumaya ve hafif hafif yağmur yağmaya başladı ama böyle bir kandırdı bizi sanki bahar gibi. Hatta çocuklar dondurma mı yesek falan bile dediler, değil mi?
Hayır, o rüyamda dedim.
Rüyanda mı? Yok annem, gerçekten de söyledin ya, pazar günü dedin ya.
Ha.
<laughs> Evet, canlı da dedi.
Rüyamda dedim.
Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Bugün
Ben de dedim.
<laughs> bir dakika, bir saniye. Açılışımızı yapalım, devamını getireceğiz.
Ben de matlamışım dedim.
Ha, sen ne zaman patlamış mısın söyledin?
Ha, geçen gün sen Mehmet abimlerden almış.
He, tamam anladım, doğru söylüyorsun. Biz şimdi ben kahvaltıyı hazırlayayım, evi toparladım. Duru da, Yiğit de artık yani yüzünü yıkasın, dişlerini fırçalasın. Değil mi? Kahvaltı yapacağız. Sonra da okula gideceğiz. Her gün okul, yaşasın okul, en güzel okul. Şimdi biz sabah işlerimizi görelim. Sonra tekrar. Hay Allah'ım yarabbim ya. Üstümüz başımız. En güzelimiz şu anda Duru. Duru Hanım en güzelimiz. Sonra tekrar görüşürüz.
Ya ben bunu ne yaptım ya? Buradan ya. Buradan da dedim. Seni mini. Gerçekten seni kimine?
Abone.
Yiğit, sucuklu tost yapayım mı sana?
Yap.
Kaşarlı sucuklu.
Yapıyor. Yeah.
Ben istemedim mi?
Oh my God. İşte.
Tamam, yüzümü sileyim.
Hayır sürme.
Yana mı?
Sana zarar verir, gözün yanar. Sen küçüksün daha. Büyüyüp abla olduğunda o zaman sürür.
Bak yapmıyor.
Sürme kızım yüzüne. Sana alerji yapar.
Bak yapmadı.
Nasıl yapmadı? Sürme ama onları onunla karıştırırsan bu far. O allık fırçası. Birbirine karıştırma.
Aldık mı?
Evet, yanağa sürülenden o. Onun içinde var zaten allık. Bak üstünde var. Onu sürmüyorsun.
Anne bu ne?
Kokusunu mu aldın anneciğim?
Evet. Anne.
Ama bitti makyaj.
Hayır.
Sen git kendi makyajlarına yap.
Anne, anne, senin makyajlarını yapmak.
Anne makyajlarıyla olmaz. Senin cildine uygun değil bunlar.
Anne, ama aldım.
Ne?
Tutuşunu aldım.
Kokusunu aldım. Benim ürünlerim kokulu değil şekerim. Şaka yaptım sana. Kokusunu mu aldın derken mecaz yaptım.
Anne, anne, sen benim dersin makyaj yapacağız bir daha, tamam mı?
Hı. Ne?
Anne bakayım yüzüne.
Olmuş mu?
Olmuş.
Söylediğin şeyi anlamadım ama bir daha söyle.
Unuttum.
Unuttum. Az önce yüzüme krem sürüyordum. Önce krem sürüyordum. Az kalsın çocukların diş fırçasını sürüyordum. Ay diş fırçası diyorum, diş macunu sürüyordum. Benim kremim de beyaz. Aşağı yukarı aynı boyutlardalar. Kremim de aşağı yukarı... Ay yanlış havluyu aldım. Kremim de aşağıki şeydeydi. Raftaydı. Kafa iyice gitti.
Kafayı yiyeceğim gitti. Kafayı yiyeceğim gitti.
Kremim bu. Çocukların ay. Ay. Çocukların diş macunu da bu. <laughs> Birbirine benziyordu, az kalsın yüzüme sürecektim.
Çık şuradan. Ha çıkıyor. Ha buradan. Buradan mı çıkıyor? Ben de evden çıkıyorum.
He, bu da oyunlara doyamıyor ya.
Duru.
Bu arkadaş da oyunlara doyamıyor.
Duru ben sana.
Dur, bu senin aynen, al.
Duru çabuk başka bir ev yap.
Götür. Hava soğuk, bugün kazak giyeyim. Giyeyim.
Gel benimle.
Ne yaptın? Çiçeği mi kokladın?
Evet. Evet. Ama yeledim.
Ne?
Yeledim.
Yaladın mı? Dikeni batmadı mı? <laughs> Yaladım.
Yiğit'e, beni görmüyorsunuz. Yiğit'e elma verdim de yıkadım. Soymuyorum ona, kararıyor çünkü. Duru da istedi. Şimdi Duru'ya da hazırlıyorum. Çok vaktimiz yok. O yüzden
Yiğit'in kör versiyonu.
<laughs> arabada yiyecek. Şöyle koyayım. Eve gelince yersin dedim. Yok dedi. Ay çok heyecanlı.
B, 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 B.
Kendime kahve yapacaktım. Şimdi yağmur var acayip derecede. Muhtemel E5'te trafik olacak. O yüzden kahvemi de yanıma alacağım. Yoksa başım ağrıyacak. Suyumu ısıtıyorum. Her şeyi hazırladık. Bu hafta hava durumuna bakmadım nasıl olacağına. Beni görmeniz de garip olur. Bu hafta hava durumuna bakmadım ama soğuk olacağını biliyorum duyduğum kadarıyla. Bu hafta 2 gün falan arabada olmayacak. Okula nasıl götürürüm Yiğit'i bilmiyorum. Çünkü hava soğuk olunca iki çocukla birlikte yürümek ya da taksiyi kullanmak işte bilmiyorum, zor oluyor benim için. Bakalım nasıl olacak. Bakıma gidecek araba. Bakalım seneye nasıl olacak. Seneye belki ben servis çok taraftar değilim servise vermeye ama belki de servise vermek zorunda kalacağım Yiğit'i. Çünkü belki seneye Duru da okula giderse ikisini birden ayrı ayrı olacak ve uzak olacak okulları. Yani arada mesafe olacak. Saatleri nasıl uydururum bilmiyorum. Bakacağız artık. Şimdiden endişelenmenin bir şeyi yok. Seneye o zaman göreceğiz nasıl olacağını.
Açabilirsin.
Yiyebilirsin elmalarını. Ay elim sıkıştı. Nasıl yağmur yağıyor? Nasıl yağmur yağıyor anlatamam.
Anne.
Heh.
Araba ıslanmış değil mi?
Evet anneciğim. Yerinden kalktı. Radyonun sesi gelmiyordur inşallah. Şu trafiği nasıl göstereceğim size? <laughs> Aman aman. Aman aman. Araya kaynamamız lazım. Allah razı olsun. Bak yol verdiler yine bize. Nasıl trafik var göstereyim size. Milim milim ilerliyoruz şu anda.
Ya. Var. Ya. Var. Var. Yok. Var. Yok. Soğumuş mudur?
Ah.
Soğumuş mu? Soğumuş mu?
Soğumuştur bence. Eve geldik. Sonunda. Yani eve ulaştık diyene kadar çocuğun okul saati geliyor neredeyse. Arabaya yakıt aldık. Sonra çocukların tuz lambasının lambası patlamış. Gittik. Ay. Çok ses oldu. Gittik ona lamba aldık derken oradan iki tane oyun hamuru aldık. Yiğit okuldan sonra yemek dışında bir sürpriz istedi. Yemek bir sürpriz, yani sevdiği yemek değil de başka bir şey. Bir tane Duru'ya pembe, bir tane de Yiğit'e şey aldık. Hamur aldık. Onlarla oynayacak. Tabii o arada Duru Hanım kırtasiye bölümünden kalemler aldı yine kendine, böyle kuru boya kalemler.
Bir.
Bunların kalınlarını kullanıyor Yiğit. Bu markayı beğeniyorum ben. Alpino diye bir marka. Size şöyle koyayım. Kalınları da vardı ama kalınları zaten Yiğit'te olduğu için daha kalın olanları.
İki.
Aynı formda, üçgen formda olanın incesini aldık bu sefer.
Anne duydun mu ses?
Şeyden geldi. Kapak kapandı anneciğim. Kapaktan geldi.
Neden?
Yani işte geldi, ne bileyim. Kapaktan geldi. Nasıl boyuyormuş bakalım.
İyi buyur.
İyi. Güzelmiş.
Anne senin bakalım.
Sayalım bakalım kaç tane? 12 tane var.
<clears throat>
Sayalım bakalım.
Diziyorum.
Beğendim ben. Şimdi bazı kalemler şey oluyor, yani kuru kalem, kuru boya kalemi alıyorsunuz. Siz de tecrübe etmişsinizdir. Fiyatı çok uygun oluyor. Uygun fiyatlı olunca da boyamıyor.
Ama anne bana versene.
Bastırıyor bastırıyor çocuk boyamıyor.
Ver. Şuraya vereyim elime. Ya vereyim elime.
Ama bunun renkleri çok iyi.
Anne!
Bakıyorum kızım, deniyorum.
Dizeyim.
Boya çıkmıyor kalemlerden ama böyle biraz daha güzel bir şey alınca, yani daha iyi markalar muhakkak vardır. Çok büyük bir araştırma içine girmedim bu kalemlerle alakalı. Ama ben öğretmenin, Yiğit'in geçen seneki öğretmeni ve bu seneki öğretmenin tecrübelerine göre satın almıştık. Bu da öyle. Aynı markadan. Beğendim yani, iyi şeylere.
Pembe!
12 tane. Güzel ya, böyle dışı ahşap.
Pembe.
Böyle bir şey. Güzelmiş. Hadi sen oyna. Hamurunla ya da kalemlerine boya yap.
Anne, bana oynayayım da.
Ben de hamurunla mı oynayacağım? Hiç karar ver neyle oynayacağını. Bu arada bu halımız yeni. Bu halıyı aslında ben böyle bir halı da satın almayacaktım. Yani böyle bir halı istemiyordum.
Anne, anne mamamı indi.
Mamamlarını mı niye?
İşte ama oynayacağım ya.
Ha, tamam.
Öyle de sen.
Örtümü sereyim niye?
İşte, düdü.
Dökülür. Ama bu tamamen çocukların aşırı, özellikle Yiğit'in çok önceden de vardı Ikea'nın arabalı halısı ama o yıkamaktan altı böyle çıkmıştı. Eski evdeki vloglarda.
Anne toplasana.
Bakayım.
Toplasana tutuyor.
Evet, hamur kokuyor. Eski evdeki vloglardan beni eskiden seyredenler hatırlarlar o arabalı halıyı. Hem de bir tane pembe, bir tane daha arabalı halı vardı. Pembe hatta hala duruyor da arabalıyı attım çünkü altı böyle yıkanmaktan çok şey oldu. Yani Yiğit yeni doğduğunda falan almıştım ben onu Ikea'dan. Israr, Allah'ım ısrar. Ben başka bir markadan, başka bir modelde bir halı alacaktım.
Anne bakalım içine.
Ama ısrar, ısrar, arabalı halı, arabalı halı.
Anne, anne, yetiştiğini tutayım.
Ha? Hayır, hayır.
Toplayayım.
Yiğit'inki sürpriz, onu saklayacağız. Yiğit'e de böyle yeşil aldık. Bir de yine böyle sürpriz olarak onun trafik işaretlerini anlatan bir şey aldık.
Anne toplayayım. Anne toplayayım. Anne.
Ha, koklayacağım.
Anne
Pardon, yanlış anladım. Stickerlar aldık. Böyle şeyleri çok seviyor Yiğit. Öyle yani. Çocukların aşırı ısrar. Yani hiç benimle alakalı değil durum. <laughs>
Anne toplasana
Bakayım, koklayayım anneciğim. Evet, hamur gibi kokuyor. Hiç benim bu oda için istediğim tarzı bir şey değil ama çok istedi ve çok, ay çok mutlu oldum. Sürpriz olarak yaptım yani ona. Anne çok mutlu oldum. Olabildiğince küçüğünü aldım.
Yani daha da büyük de alabilirdim. Olabildiğince küçük olsun dedim ki hani ileride böyle bir tarafa ittiririz.
Anne.
İşte üzerine masa falan koyarız.
Anne emindi.
İndiriyorum anneciğim.
Ve öldü de say.
Örtü sermeme gerek yok.
Anne. Kötü.
Hadi gel.
Anne senin bir siz bir defasliye damsın tamam mı?
Ne?
Defasliye.
Dur bir dakika aşkım.
Anne, bu da benim benim.
Orada mı oturacağım?
Evet, sen de otur.
Şunları ittirelim. Şu şeyin adaptörü. Tuz lambasının adaptörü.
Anne.
Ben şimdi hemen yemeği koyayım.
Anne.
Haşlansın. Tamam mı?
Anne sen de otur.
Şimdi hemen mutfağa gideyim. Okuldan almadan abini en azından barbunyamız biraz haşlansın. Tamam mı?
Anne.
Al. Dökme ama, tamam mı? İçinden al alacaklarını. Hayır sen oyna. Ben mutfaktayım. Bütün oyuncakları dökmeden, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Okula gitmeden pilavı koyayım dedim. Diğer tencerem kirli olduğu için şeyde yapacağım. Teflon tavamda yapacağım pilavı. Efendim. Yemeğimi yapıyorum anneciğim. Hemen gelemem. Ararım, hem dinlenir, demlenir. Gelince de barbunyayı yaparım. Havuç yok evde. Havuç olsaydı güzel olacaktı. Havuçla çok güzel oluyor. Ben çok yakıştırıyorum. Sola tehlikeli viraj demek.
Biliyorum.
Bu.
Sağ tehlikeli viraj demek.
Evet.
Anne.
Bu duru bak şimdi böyle. Sağ tehlikeli viraj, sağ tehlikeli devamlı viraj demek.
Ama bu, anne bu değil dolan arabaya su diye değil mi?
Sürekli viraj var demek. Evet. Bu sola devamlı tehlikeli viraj demek. Bu ne demek? Bu çok önemli bak.
Yaya geçidi, yaya için önemli.
Yaya geçidi var demek.
Evet.
Bu ne demek?
Bu bir.
Kaygan yol demek.
Evet. Bu ne?
Bu bir.
Yabani hayvanlar geçebilir.
Aferin, sen bunları nereden öğrendin?
Allah aşkına şunu kapatmak istiyorum ya. Televizyondan nefret ediyorum.
Mami dedim bile.
Düşünmek istersiniz. Ben herkesin mutlu olacağı bir çözüm yolu bulduğumu sanıyordum. Ama görüyorum ki yanılmışım.
Ay dur, çok tatlı yiyorsun, sürekli seni çekesim geliyor maşallah. <laughs> Ben de alacağım kendime, karnım acıktı seni görünce Duru. <laughs> Dön bana dön. Kameraya bak bak.
Merhaba. Elim niye gözükmüyor? Anne bir de beni çek.
Aa, elini göstermeye çalışırken düşersin, dikkat et.
Anne hadi beni de çek. 3 dediğimi tamam mı? 1,
Dur kızım.
2,
Dur.
hadi.
Yani artık çocuk duvara tırmanıyor derler ya, düz duvara tırmanıyor derler ya, bu da gardırobun üstünde yaşıyor.
Anne yaklaştırsana, göremiyorlar.
Kapat kapağı, gözükmüyorsun ki. İlla bir de beni burada çek.
Tamam.
Beni burada çek diyor bak.
<laughs>
Şuradan, şuradan şuraya, oraya gardırobun üstüne tırmanıyor. Ama inerken anne beni kurtar. Anne yardım et ineyim. Hadi in bakayım.
Anne yapmıyor.
Akıl verici telefon icat edeceğim.
Anne. Anne.
Ha.
Şarjı bitmeyen telefon.
Anne da ayağım da düştü.
<laughs> Tamamdır. Evet, ayağın oraya değiyor zaten. Evet, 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 evet.
Anne ayağım da.
Evet. Şimdi oraya tutun. Tutun oraya. Dur.
Ana!
Dur. Dur, beni korkutma.
<laughs> Neyi başardım?
<laughs>
Artık burası benim evim oldu.
Tamam bak, yatağa dikkat et.
Evet, tamam.
Anne, başarabilirsin.
Ama atlama bak, bir şey olur. Sıkıştırma kendini. Allah'tan yetişkinler izliyor videomu.
<laughs>
Çok az çocuk var, o da kuzenlerimiz yani.
Başardım.
Onlar da...
Başardım. Artık bu bir abi.
Ne?
Artık bir abi diyor. Ben zaten bir abiyim.
Ben sizi yatağa uyuyacağım. Bayağı.
Hop. <laughs> İçeride şarj aleti var.
Çocuklar uyudular. <laughs>
Ben de ne diyor diyorum ya. Biliyorum.
Kameraya söylüyorum. Çocuklar uyudular. Bizim de günümüz bitti. Şimdi ben de bir bardak çay içeceğim. Hareketli bir gündü, güzel bir gündü. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni taklit ediyor şu anda Murat. Kanalıma abone değilseniz hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki vloglarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.